Merhabalar, hepiniz Örgühanem'e hoş geldiniz. Bugün sizlere yapılışı yine oldukça kolay olan ve sadece iki sıradan oluşan güzel bir örnek hazırladım. Bu örneği başta bebek ve çocuk örgüleriniz olmak üzere istediğiniz her türlü yetişkin örgünüzde de kullanabilirsiniz. Örneği hep beraber yakından bakalım. Arka yüzünün görünüşü de bu şekilde. Örnek üç ilmek ve katları ve fazladan bir ilmekten oluşuyor. Ben sizlere anlatım yaparken dokuz ilmek, fazladan bir ilmek ve iki de kenar ilmeği ekleyerek toplamda on iki ilmek üzerinden anlatım yapacağım. Dilerseniz örneğin yapılışına hep beraber geçelim. İlk sırada kenar ilmeğinden sonra bir tane ters örüyorum. Arkasından gelen iki ilmeğin yerini sola doğru yer değiştireceğim. Bunun için öndeki ilmeği atlıyorum. Arka taraftan ikinci ilmeği alarak sağa doğru, öndeki ilmeği de sola doğru yer değiştirip ikisini beraber düz olarak örüyorum. Buraya kadar bir motif bitmiş oldu. İkinci motif için bir ters, iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Arkadakini sola doğru, öndeki ilmeği de sağa doğru ve iki ilmeği düz olarak örüyorum. Bir motif daha bitmiş oldu. Tekrar bir ters, iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. İki ilmeği de düz olarak örüyorum. Sondaki bir ilmeği ters olarak örüyorum ve kenar ilmeği. Arka yüze ve ikinci sıraya geçtiğimde ilk ilmeği düz olarak örüyorum. Bu ön yüzde ördüğümüz ters ilmek ve iki tane ters. Bir motif yine bitmiş oldu. Tekrar bir düz, iki tane ters, bir düz, iki tane ters. Sonda kalan bir düz ilmek ve kenar ilmeği. Örneğin iki sıradan ibaret olduğunu videonun başında sizlere belirtmiştim. İki sıra örerek örneği bitirdik. İkinci sıradan sonra yine birinci sıraya dönüp aynı şekilde kuruyoruz. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.